Arkadaşlar, biz bugün sizlerle Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Ee, biz e, Survivor oynayacağız arkadaşlar. Pocket Editor'dan da ım, işleteceğiz arkadaşlar. İşte Pocket Editor bu. Ben bundan siz bilir misiniz? Evet, işte bu. Evet, şimdi gelelim Minecraft yeni on bir nokta sıfırımıza arkadaşlar. Bu evet Minecraft'ımızın birinci bölümü arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yolumuz yaransın. Evet. Ağaç kıralım arkadaşlar. Ev yapacağız yani. Nasıl ne düştü lan? Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar biz Minecraft'ımıza oynuyoruz. iki üç tane ağaç kıralım. Gidelim buradan. Arkadaşlar bu videomuza abone olmayı unutmayınız. Ben size baştan diyeyim. Siz bu videoya baktığınızda bana abone olun. Şimdi gidelim bir tane on tane ağaç falan kıralım. Sonra gidip bakarız ne yapacağımıza. Bu arada arkadaşlar benim benim YouTube'da kanalım Tural Eliyev. Ee, yazarsanız dokuz yüz doksan dört nokta Tural Subway Surf'ın ıı, resmi gelecek arkadaşlar. İşte gördüğünüz o benim videom arkadaşlar. Nereye gidiyoruz şimdi biz? Nereye nereye? Arkadaşlar bu değişmiş. Bunda olta falan da var. Gemi de gelmiş. Küçük. Küçük gemiler zaten. Hayır lan, ben bunu istemem. Evet, biz cam yap yap yapacağımız için evimize cam. Kum kırıyoruz. Sahra kumuyla pişireceğiz. Cam yapacağız arkadaşlar. Evet evet hadi kıralım. Bize şeker, hayır arkadaşlar böyle kıralım.
Görürsün səndən nələr deyir.
Evet arkadaşlar, evet evet. Oyunumuzu oynuyoruz arkadaşlar. Bizim bu Minecraft'ımız arkadaş. Çok güzel bir oyun. Subway Surf. Bir tane de Minecraft arkadaşlar. Subway Surf çok güzel bir oyun. Bende zaten var. Yorumlarımıza bakacağım ha, neler yazmışsınız benim videolarıma. Yorum falan da yazın lütfen arkadaşlar. Bir altmış dört yapıp buradan gideyim arkadaşlar. Bir altmış dört, bir altmış dört, bir altmış dörtlük yapalım. Bir altmış dört. Evet. elli sekiz tane arkadaşlar. altı tane de kıralım. Evet. iki tane kıralım arkadaşlar. iki tane. Evet, şimdi gidelim. Arkadaşlar bize tek odun la işimize yaramıyor, yaramayabiliyor arkadaşlar. Ben yine de ağaç kesmeme devam edeyim. Vay arkadaş, bu nasıl? on iki nokta sıfır ne zaman çıkacak onu bilmiyorum lan. O çıksaydı onda redstone basınç plakası falan olurdu. Nereden çıkıyor şimdi? İnsanın işi var, gücü var. Bir tane crafting. Evet arkadaşlar. Crafting'imizi koyalım bir yere. Evet arkadaşlar. Çapa da yapayım. Evet. Evet. Şimdi gidelim arkadaşlar. Crafting'imizi götürelim arkadaşlar. Biz bunu yavaş da alırsak bunu işlem süreci az gideceğiz arkadaşlar. Evet, gidelim şimdi buradan.
Evet. Kaç tane bilmiyorum. Biz düşelim bu buraya kazalım. Belki bir şeyler buluruz. Şura Allah'ım, kömür bulduk. Sağ ol Allah'ım. Allah'ım teşekkür ederim bu kömürleri nereden bulduysam. Ben bununla ben bununla ne yapacaktım lan? Ha. Evet evet. Anladım anladım. Torç yapacağız biz bununla. Biz bununla torç yapacağız arkadaşlar. Torç. Torcumuz güzel olacak arkadaş. Bir demir falan bulsaydık arkadaşlar. Evet, demir on bir tane taş kırmışız. on üç tane oldu. Zaten bu bilgisayardaki gibi değil. Burada aslık falan olmuyor. Onun için ben torç yapayım arkadaşlar. Işık. Işığı ben yiyorum falan yaparım. Hayır, bana yirmi üç tane taş kazma falan. Allah'ım kömür bulayım Allah'ım buradan. Bir tane zaten iki tane kömürle ben bunları halledebilirim arkadaşlar. Sekiz tane lan. Lan o neydi? Allah'ım orada kimse var. Allah'ım korkuyorum. Ben kılıcımı hazırla. Kılıç nerede lan? Allah belanı. O ne lan? Biz bu serverden çıkalım arkadaşlar. Bir yatak alalım. Buraya kodu yazalım arkadaşlar. üç yüz elli beş. Bize biraz da Random Blocks. Ben evimi nerede diksem diyorsanız arkadaşlar.
Evet beş yapalım. Evet olmadı, bu yok. Ben şimdi kömür aa, bulayım. İran. Demir bulduğuma göre. Evet bana kömür gerekecek gerekecek arkadaşlar. Hayır hayır hayır. Save etmeden bir tanesini verdim. Zaten ağzına. Hayır Allah belanı versin gir. Kömür neredeydi arkadaşlar burada? Brown mushroom, red mushroom. Nerede lan bu torch burada? Evet elli biliyoruz zaten. Sonlarda falan olur zaten torch. Melon karpuz. Hmm, ya. Arkadaşlar biz nereden bulacağız bu kömürü lan? Ha ha bildim bildim bildim. Evet burada. Girelim Minecraft'ımıza, görelim. Evet. Zıbar fiyatı alma arkadaşlar. Zaten gerizekalı zıbar ya. Sesi kısalma arkadaşlar. Uyudu. Sabah o suda gezen hayvancağızı gebertmesem bana Tural demesinler. Sensin ha? Lan bir kayın bir rahat ver adama. Allah belanı versin. Biz burada üzmeyi öğrenip gideceğiz arkadaşlar. Ben buradan İbrahim Minecraft'ta oyun oynuyor da selamlarımı göndermek isterim. Zaten o benim okul arkadaşım. Biz onunla sınıfta çok dövüşüyoruz arkadaşlar. Burası biz gidelim. Hayır lan biz bu hıyardan götürmedik beşten.
Ha, aldım lan. Biz zaten oyunumuza girdiğimizde doksan dokuz plakalı geldi. Buradan çıkmaya yer var mı? Hadi. Allah tapanı sorsun lan senin, Allah cezanı versin. Ben buradan Fazil'e de selamlarımı yolluyorum. Bilmem o da bana bakarsa kanalıma abone olmayı unutma Fazil. Sana söz diyorum Fazil, kanalıma abone olmayı unutma. Hmm, cep telefonunda Hunger Games oynamak oluyor arkadaşlar. Biz çocuklarla toplaşıp bir yerde oynuyorduk güzel güzel. Evet maden. Evet arkadaşlar, craftingimizi buraya koyalım. doksan dokuz yapalım burayı. kırk dört tane. Ulan bu ne? Bu bize artar da bile yeter. Saldırı.
Soğan. Verim yemek. Ha, oturmağa qoymur da məni. Qoy verim yeməyə çək.